Ağlayalım Atatürk'e, bütün dünya kan ağladı.
Başbuğ olmuştu mülke, geldi ecel can ağladı.
Şüphesiz bu dünya fani.
Tanrı'nın aslanı hani.
İnsi cinsi cemi mahluk.
Hepsi birden ağladı.
Doğu batı, cenup şimal.
Aman Tanrım, bu nasıl bir hal?
Atatürk'e erdi zeval. Amir memur altın kürsü.
Yas çekip hepsi ağladı.
İskender-i Zülkarneyn çalışmadı bunca leyin.
Her millet Atatürk değil, kimi taraflar ağladı. Atatürk'ün eserleri
Söylenecek bundan geri.
Bütün dünyanın her yeri.
Ah çekti vatan ağladı.
Fabrikalar icat etti, atalığın ispat etti.
Varlığın Türkiye terk etti. Döndü çark devran ağladı.
Bu ne kuvvet, bu ne kudret, vardı bunda bir hikmet.
Bütün Türkler İngiliz'in birbirinden kan ağladı. Hattı tayyareyle, Türkler giydi hep kayalar.
Semerkand'ı Buharalar işitti, her yan ağladı.
Siz sağ olun Türk gençleri, çalışanlar kalmaz geri.
Askerleri, ordular teğmen ağladı.
Zannetme ağlayan gülmez, aslan yatağı boş kalmaz, yalnız gidenler dönmez. Felek eli müftin elinden her gelen insan ağladı.
Uzatma Veysel bu sözü, dayanmaz herkesin özü.
Koruyalım yurdumuzu, dost değil düşman ağladı.
Bütün dünyanın her yeri ah çekti vatan ağladı.